Herkese selam arkadaşlar. CRYPTO ONLINE YouTube kanalının yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Bybit TR borsasının yeni kullanıcılara özel harika bir etkinliğinden bahsedeceğiz. Dilerseniz daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar bu etkinlik sadece yeni kullanıcılara özel olarak düzenleniyor. Henüz bir Bybit TR hesabınız yoksa videonun açıklama kısmındaki linkten üye olabilir ve avantajlardan yararlanabilirsiniz. Ne gibi avantajlar? Bunlardan bahsedeyim. Şu an Türk Lirası Yatırma Festivali var. Bu festivale katılarak tam 25.000 USDT'lik ödül havuzundan pay kazanabiliyorsunuz. Bunun için yapmanız gerekenler arkadaşlar bir kayıt oluşturmanız gerekiyor ve bir miktar para yatırma işlemi yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Burada da en az 5000 TL yatıran tüm kullanıcılar 550 TL yani 15 USDT kazanıyor ve ekstra 10 USDT daha kazanmak için 450.000 TL üzerinde bir yatırma işlemi daha gerçekleştirmeniz lazım. Bunun dışında bazı etkinlikler de var arkadaşlar. 25.000 USDT'lik ödül havuzu da şu şekilde oluşuyor. 2500 TL'lik ilk yatırma işlemine 5 USDT, 5000 TL'lik ilk yatırma işlemine 10 USDT, 450.000 TL'lik ilk yatırma işlemine 10 USDT daha kazanıyorsunuz arkadaşlar. Burada toplamda 25 USDT'lik bir ödül sizi bekliyor. Bu etkinlik ödülleri ilk gelen alır esasına göre dağıtılacak arkadaşlar. O yüzden ne kadar hızlı olursanız şansınız o kadar yüksek olacaktır. Etkinliğe katılımınızın başarılı olması için video açıklamasındaki linke tıklayarak etkinliğe kaydolun butonuna tıklamanız gerekiyor ve KYC doğrulamanızı tamamlamış olmanız gerekiyor arkadaşlar. Etkinlikler görevlerin başarıyla tamamlanmasından itibaren 10 iş günü içerisinde hesaplarınıza dağıtılacaktır. Bu video ile alakalı aklınıza takılan her türlü problemi yorumlarda bizlere iletebilirsiniz veya açıklama kısmına bırakacağım linkler üzerinden Bybit TR'nin sosyal medya hesaplarına ulaşarak adminlere iletebilirsiniz. Bu videonun bir yatırım tavsiyesi içermediğini unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.